Herkese selam millet. Ee, bugün Streamer Daliy oynayacağız. Ee, yanlış telaffuz ettiysem affedin. Şimdi oyundan e, bahsederim oyun içinde. Hmm, isim klasik Sefer, kanal ismi ne olsun? Hmm, Çapulcu. Şimdi güzelinden bir adam seçelim. Şu iyi gibi mi ki? Neyse bunu seçelim. MOBA. Şimdi, e, arkadaşlar bu oyunu oynarken bir yandan da öğretici olacağım. Battle Royale seçelim. MOBA seçelim. Bir de Survival seçelim. Çapulcunun içerisinde büyük yaptık değil mi? Oyunumuza başlayalım şöyle. Normalde kayıtlı bir hesabım var ama onu e, kullanmak istemedim şu anlık. Şimdi beyler taba basarak bir şöyle bilgisayarımızda bir çalı... Aa, doğrusu daha kurmamışız. Burada görüyorsunuz başlangıç itemi gibi veriyor bunları. Ama bunlar çok çöp bizim yapacağımız işin yanında. E, kas kurulumu en iyi parçaları ekle diyelim şuradan. Eğer en iyi parçaları eklemek istemiyorsanız boş kalanları doldurun deyin. Zaten e, neredeyse aynı olaya denk geliyor da. E, şimdi ne yapalım? Yeteneklerden Tab'a basıyorsunuz bu arada bu menüyü açabilmek için. Şu menü, şu menüyü. Güzel. Bizim bakın burada bugünkü popüler türler diye yazıyor. Battle Royale varmış içinde. Battle Royale oynayacağız. Hikaye olarak da Full Life, Full Life üç varmış. Şimdi ilk olarak neyden başlayalım? İlk olarak aslında e, pazarlıktan başlayabiliriz. Yeni bir ürün alacaksak falan doğrusu da. Hmm. Bu, bu daha iyi. Her çalıştığımız işten yüzde beş daha karlı kazanç elde edeceğiz. Şimdi şurada gelin bir bakalım neler neler var. Teyzemin oğlu. Merhaba kuzen, teyzemin yapacağını bahsetti. Seninle bir iddia <clears throat> girmek için rahatsız ediyorum. Eğer yüz takipçin olursa bu işi başarabileceğine inanıyorum. yüz takipçiden sonra senin hesabına yüz T L göndereceğim. Burada kendine müzisyen atmış. Okumak isteyen varsa okusun. Burada e, bilgi falan veriyor kısaca. Videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. Switch yönetimi Sayın Sefer, platformumuza yaptığınız başvuruyu inceledik ve seçildi. İlgili olmadığını gördük. Dinlediğiniz zaman en başarılı bir yayın hayatına başarılar dileriz.
Bugün annemle konuştuk, internet yayını yapacağından bahsetti. Yeni doğan kardeşimin uykusu tamamen için evde gürültü istemiyoruz biliyorsun. Bu yüzden bilgisayarını garaja taşıdık. Bir süre böyle idare et. Peki. Şimdi masa düzeni yapmadan direkt girdim de şöyle bir. Aa, doğrusu daha oyun yüklemedik ki. Hmm, hangisi şey demişti? F B Battle Royale mi demişti? Aynen Battle Royale demişti. Şöyle O B S'i açalım. Battle Royale seçelim. Selam selam diye yazalım şöyle. Şimdi burada e, oyun hakkında bilgi veriyor. Aslında ben de bunu okumadım. Bir okuyayım. Battle Royale'i daha önce hiç yapmadım. Temiz karakteri devam ettim. Karakterleri vermesi önemli. Toplanın ben de kadar benim olmuştum yani topladığım ben için bir puan kazandırdım. Kırmızı alanı yapabilirsiniz. Eğer kendinize çarparsanız baştan başlarsınız bu. Yılan oyunuymuş. Ben de boşuna dinledim öyle. Ee, beyler oyundaki kasma... Bu ne lan? Bir dakika. Az. Bir saniye. Mevzuyu çözdüm beyler. Alta batınca kendimizi görmemiz tarzı bir şey varmış. O B S'imiz e, tek ekran olduğu için mantıklı bir eklenti. Yakında ikinci bir şey alırız. Ee, bilgisayar. Şunlara çarpmamamız gerekiyor sanırım ya. Ya da ben mi gerizekalıyım acaba? Aynı kırmızı alanlar dedim. Ben gerizekalıyım. Hoppa. Çok kasma var ya. Daha oynanabilecek bir bilgisayara sahip değiliz belki. Şöyle bakalım. Bir izleyen yedi takipçi var. Güzel, böyle kalsın.
Oha. Oğlum ilk yayından beş lira şey ne lan? <laughs> Güzel oldu, güzel oldu. Saat sekiz ama beyler şimdi bir on takipçiyi aldık zaten. beş lirada bağış aldık. Böyle bir hafif bir giriş yaptık şeye. yüz takipçiye ulaş, ikinci monitörü al. Şimdi beyler gördüğünüz üzere böyle bir yerimiz var zaten, o ayrı bir mevzu. Şimdi buradan ee, dostlar iş ayarlamadık kendimize ya. İşte ayarlamamız lazım beyler. Yayından. İşte ayarlamamız lazım bir kendimize. Ee, heh. Şöyle. Şimdi balıkçılık e, çok yoğun bir tempo. Sadece balıkçılık yapmanız gerekiyor. Bu da bizim görevlerimizi yapmamızı engeller. Kasiyerlikte on iki saat, e, on dört saat. Dur, on iki oluyor lan. <laughs> Çok yanlış bir hesap yaptım. Neyse, önemli değil. Neyse, kasiyerliğe başlayalım biz. Bitcoin'i de daha şey yapmadık. Makinesini almadık. Oyunda hafif bir kasma vardı. Neyse. Fazla bir önemli bir kasma değil. Şimdi saat sekiz. Aa, doğru, yayın, yarın başlayabiliyoruz. Alışverişe gidelim şöyle bir bilgisayar mağazasına. Hmm, bu bilgisayar mağazasında hep kasıyor ya oyun. Şimdi burada seksene şu kırk beşe şu anlık bir fazla bir abartmanın lüzumu yok. Gidelim hemen eve be. Zaten direkt geliyor bu. Şimdi şöyle bir yapsak, e, kamerayı da şöyle bu bilgisayarın üstüne alsak. E, bu arada mouse'un tekerleğiyle beyler böyle döndürüyorsunuz. R falan değil yani mevzu. Karıştıracaklar olabilir. O yüzden söyleyeyim dedim. Kasa kurulumu, parça ekle. Birinci monitörü o yaptı. Neyse. Hmm. Şöyle yapalım. Bunu yapmasanız da olur. Yani her monitörden bakabiliyorsunuz. Alta batabiliyorsunuz mevzusu falan. O var yani. Tamam, ikinci monitör başarılı alındı. Şuraya da bir hemen bir ihtiyaç giderelim. Ailemiz karşılasın. Hiç bir daha dışarıya para vermeye gerek yok.
Hemen şöyle yeni bir yayın daha açalım. Aynen aynen. İkinci seviyeye çıkartmamı istiyor. Çıkartırız, o hallolur. Ee, bundaki tecrübemizi falan da arttıralım hepten. Gördüğünüz gibi şimdi takipçi sayımız falan da gözüküyor. Ee, seri bir şekilde yüz takipçi yapıp şey yapmaya çalışacağım. Ee, kuzenim, kuzenim mi? Teyzem mi oğlu? Ha, aynen kuzenim oluyor. Neyse. Ee, teyzemin oğlunu göt etmeye çalışacağım. Bu arada e, o Minecraft videosunda açıklamayı okuyamayanlar olmuş olabilir. O Minecraft videosundaki mevzu beyler ben... O, ne oldu lan? Allah Allah. Minecraft videosunda ben dosyayı falan her şeyi hazırladım. E, video aslında hazırdı. Allah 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 oğlum böyle yapınca... Aha. Ana. W A'ya aynı anda basınca yamuluyor. Haydi. Şunlara basarak da saygı, kırmızı yazılara basarak da saygınlık alabiliyorsunuz beyler. Bayanlar da diyeyim hatta. İzleyecek falan olur şimdi kırılmasınlar. Onlar oyunun ileri safhasında saygınlık kazanmak çok kolay oluyor. Ee, on K takipçiden falan sonra. Çünkü şuraya abanıyorsunuz. Zaten hmm, takipçi bayağı akıyor. Ya, saygınlık bayağı akıyor. Ki oradan bağış falan da gelebiliyor bastığınız sürece. Bağıştır vesaire herhangi bir hediye gelebiliyor. Abonedir falan. O yüzden oraya basmanız kırmızı yazı gördükçe iyi olur. Hem saygınlık size gelen takipçi sayısını da etkiler. Ee, bağış, sayı, bağış miktarını da diyeyim hatta. Sayısı demeyeyim. Bağış miktarını da etkiler. Kısaca saygınlık bu oyunun çok önemli bir parçası da. Öf. Şu olay beni çok baydı şu an. W A mevzusu. Acaba benden kaynaklanan bir şey mi yoksa oyundan kaynaklanan bir şey mi? Onu çözmek lazım. Hoppa, bir lira bağış geldi, güzel. Beyler bu e, bu arada e, sağlığınız var oyunda. Mutluluğunuz, sağlığınız ve uykunuz var. Onları gidermezseniz sağlığınız düşüyor. E, sağlığınızın düşmesi de yayınınızı çok kötü etkiliyor. Bayağı kötü etkiliyor hatta. O yüzden saygınlığınıza, e, saygınlık diyorum ya. Tüm cümleler birbirine girdi. Kelimeler birbirine girdi.
Saygınlık diyeceğim yine ya. Öf, mutluluğunuza ve açınıza falan dikkat edin, uykunuza. Açlık dediği ihtiyaç oluyor bu arada. Şimdi otuz iki kişi olduk. İzleyenimiz yok ya. E beyler bu oyunun ileri safhası daha eğlenceli bu arada. Çünkü e, bir süre bu oyunda şey yapmanız gerekiyor. Sadece para kas, ekipman al, para kas, ekipman al. Sonradan yayınlara başla yapmanız gerekiyor. Çünkü çoğu popüler oyun e, sağlam bir bilgisayar istiyor. <clears throat> Neyse şimdi tüm yayını da şeyde geçirmeye gerek yok. O B S'i de kapatalım. Kaç? yirmi bir takipçi gelmiş. Güzel. Hello World yazmış yanlışlıkla. Şu olmaz. Şimdi son durumumuz ne? En az e, ikinci seviyeye ulaş falandır filandır. Buradan ne yapabiliriz? Şu an yapacağımız bir şey de yok aslında ya. Bir miktar para çekip e, borcumuzu da kapatabiliriz. Doğrusu ban- banka açık krediler. Hmm. Günlük ödeme iki yüz dolar. Biz iki yüz altmış gibi bir miktarda para kazanacağız. altmış dolar kendimize kalsa. Ama ileri zamanlarda oyunda bizden e, bir ev almamızı istiyor beyler babamız. Spoiler gibi oldu ama aff-, affedin artık. Söyledim bile. Oyunda klasik bir ön bakış olsun beyler bu. Kısaca oyunumuz böyle ilerliyor. Ee, yayın yapacağız daha bayağı. Bayağı yayın yapacağız. Sonra işe gideceğiz. Hatta şöyle yapalım. Enerjiyi doldur. kırk beş. Kısa bir bilgi vermede gerekirse mesela, e, şurayı göstereyim. O B S S yazalım şöyle. Mesela şuradaki max popülerlik sayınız, e, sizin, e, popülerliğinize, yanlış dedim yine. Max takipçi sayınız popülerliğinize bağlı oluyor. Yani bu da şöyle popülerlik kazanılıyor. Ne yazmış lan? Çok sayın, çok. Neyse, o da, e, kendinize kıyafet almanız, ne bileyim moderatör yeteneğinizi yükseltmeniz, başka efendime söyleyeyim evinize eşyalar almanız, ki evinize eşyalar almanız çok işinize yarar, haberiniz olsun. Mesela evde yemek yapmanız, e, kendi evinizde üç saat sürerken eğer eşya alırsanız bu süre kırk beş dakikaya kadar düşüyor.
O yüzden eşya almak bayağı önemli ama e, kıyafetler eşyalara nazaran daha çok popülerlik veriyor. Moderatör yetkiniz aynı zamanda e, yüzde beş popülerlik veriyor. Kısaca böyle bir önden kırk olsun. Ben de videoyu çıkış yapayım artık. Alamadım. Oyuna bir ön bakış böyle oldu beyler. Oyunun ileri safhalarında daha çok eğleneceğinizi düşünüyorum zaten. <clears throat> Takipçi gelmiyor ya. Ha, bu arada beyler oyunda kazandığınız puan e, takipçi gelme, videonun izlenmesi falan hızlandırıyor bayağı bir şekilde, haberiniz olsun. kırk iki takipçi oldu bakın altı yüz puana geldiğimiz için. Neyse kırk üçte bırakalım o zaman. Kısaca böyle beyler işte. Bilgisayarı da kapatalım. İhtiyacımızı dolduralım. Oyunda ilk günümüz böyle geçmiş oldu beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.